Trabzonspor'un hedefi Arseny Batagov'u zamanı geldiğinde satarak en azından 20 milyon euroluk küçük bir serveti kasasına koymak, daha şimdiden adı Galatasaray ve Crystal Palace gibi takımlarla anılan Ukraynalı sol stoperin saha içi ve dışında en büyük destekçisi ise partneri kaptan Stefan Savic. Ukraynalı stopere güven veriyor, Savic maç içinde Batagov'a sürekli olarak nerede durması, hangi pozisyonu alması, hangi oyuncuyu marke etmesi gerektiğini işaret ediyor. Soğukkanlı ve baskı altında hata yapmayan yapısıyla Ukraynalı stopere örnek oluyor. Batagov da açıklamalarında Savic'i unutmadı. Savic, Simvan gibi taktik dehası bir hocayla uzun yıllar çalıştığı için, Fatih Tekke daha lep demeden leblebiyi anlıyor. Anında Batagov'a aktarıyor. Ukraynalı da düzenlediği basın toplantısında bu konuya zaten dikkat çekti. Kaptan Savic bana yardımcı oluyor, tecrübeli bir oyuncu. Benim de gelişimimi pozitif yönünde destekleyen oyuncu. Gelişim sağladıysam, bunda onun da katkısı çok büyük. Yanımda öyle bir oyuncu oynadığı için, beraber aynı takımda oynadığımız için mutluyum. Sadece maç içinde değil dışarıda da, Karadağlı stoper sadece maç içinde değil, idmanlarda ve saha dışında da Batagov'un adeta akıl hocası. Zorlu maçlara zihinsel olarak nasıl hazırlanılacağı veya baskı altında nasıl soğukkanlı kalınacağı gibi konularda tecrübelerini aktarıyor. Batagov, Savic gibi tecrübeli bir akıl hocasının kendisini her anlamda nasıl geliştirebileceğinin farkında. Bu yüzden adeta Karadağlı stopere yapışmış durumda, Savic de kariyerinde pek çok üst düzey stoperle oynadığı için bilgi birikimini Ukraynalı'ya aktarmaktan büyük keyif alıyor. İşte Savic'in beraber oynadığı isimler.